Burası Aydın'ın Efeler ilçesi Zeytinköy Yaylası. Bayram amcanın keçi çiftliğine geldik. Bayram amcanın yaklaşık iki yüz keçisi var. Şu anda da e, sağım yapacak ahırdayız. E, birazdan keçi sağacağız. Yoğurdumuzu, peynirimizi alacağız, gideceğiz. Yürü.
Aydın'ın Efeler ilçesine bağlı Anbarcık Mahallesi'nde yaşayan altmış altı yaşındaki Bayram Ali Kocacerit, eşiyle birlikte Zeytinköy Yaylası'nda yaklaşık iki yüz keçiye bakarak geçimini sağlıyor. yirmi yılı aşkın süredir dağda, taşta keçileriyle birlikte olduğunu söyleyen Kocacerit mesleğini şu sözlerle anlattı.
Sadece keçi mi var sende?
Keçi, inek, koyun kapıyı sokmam yani.
Neden?
Bundan pek gelir olmaz. Yemler pahalı. Bunun yem fiyatı yok. Arkasından koçarsan memnunum. Allah bin bereket versin. Cebim parasız kalmıyor. Anladın mı? Sütünden, yoğurdundan, peynirinden geçimimi sağlat durum böyle yani.
Peki bakımı nasıl bu keçilerin?
Bakımı ağıldan çıkarıyorsun, otlara güdüp geliyorsun. Es dost sağ olsun müsaade ediyor, ediyorlar. Yaylık geliyor, geçi karnını doyuruyor. Cebi dokunmaz.
Hmm. Ne yiyor, ne içiyor? Yolda gördüklerini yiyor.
Yolda ottan, ormandan karnını doyurur bunu keçi yani. Taşın başından karnını doyurur. Fakir malıdır yani. Ha, fakir malıdır.
Fakir malıdır diyor. Peki e, ya bu keçinin sütünden neler yapıyorsunuz?
Keçinin sütünden yoğurt yaparız, peynir yaparız. Şimdi şu anda yeni sağım başladık, daha yeni başladık. Onu gör müşterilerimiz var. Hep telefon üzerine standart. Öyle pazarda yerim yok yani. Hep telefon üzerine satıyorum yani.
Hmm, buraya, buraya gelip alıyorlar senden.
Buraya buraya gelip alıyorlar. Salı gün Aydın'da satıyorum. Birinci noterin ol, olduğu yerde hep siparişlerim var. Telefon üzerine gelip alıp gidiyorlar yoğurtlarımı, peynirlerimi. Daha peynirim daha yeni başlıyorum daha.
Hı hı. Peki bu keçi sütünün faydaları neler? Biliyor musun?
Vallahi fayda, faydalarını pek bilmiyorum. Herkes ana sütünden fazla diyorlar keçi sütüne.
Hı.
Çok kişi tavsiye ediyor. Bu otun ucundan yer, çalının ucundan yer. Öyle pis mikrop yerde yayılmaz yani. Onun için tavsiye edilir yani keçi sütü, keçi yoğurdu, keçi peyniri.
Yani sana istediği insana ulaşıp senden keçi sütü yoğurdunu alabilirler.
Evet, alabilirler. Alabilirler.
Buraya gelip alıyorlar.
Evet, buraya gelip alırlar. Aydın'da buluşuruz telefon üzerinden. Her salı günü Aydın'a gidiyorum. Aydın'a götürüyorum. Onu gör müşterilerim var. Gelip alıyorlar. Memnun herkes yani. Benimle alışveriş yapanlarım.
Ne kadar süt çıkıyor mesela bir tane keçiden?
Vallahi keçi başını yarım kilo veren olur, bir kilo veren olur, üç kilo veren olur, dört kilo veren olur, iki yüz elli gram veren olur.
Oo maşallah.
Heh. Keçisini göre, evet keçisini göre, cinsi, ırkını göre.
Keçisine göre. Irkına göre.
Evet, bazen yarım kov verir, bazen yarım şey bir, bir kov verir, bazen iki yüz elli gram verir. Hiç belli olmaz.
He. Peki bunların böyle cinsi ırkı ne?
Kara keçi, kıl keçisi bunlar.
Kara geç, kıl keçisi.
Evet, kıl keçisi.
Bundan kıl çadırı mı yapılıyor bunları?
Kıl çadır yapıyor. Biz o, ur, şey, urgancıyı satıyoruz.
He.
O işletiyor, ip yapıyor, kıl çadır yapıyor, satıyor yani.
He bunlar
Ucuz yani. Bunun kılı ucuz. on lira kilosu, sekiz lira kilosu.
He, güzel.
Götürdüğün değmez. Hayvanlar yanmasın diye kırkıyoruz. Değilse hiç uğraşılmaz değmez yani.
Uğraşılmaya değmez.
Evet.